Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bugün lokanta usulü mor lahana tarifi paylaşacağım. Hazırsanız hemen lahanamızı doğramakla işe başlayalım. İlk olarak lahanamızı sudan geçirdik. Orta büyüklükte bir lahana tercih ettim. Sonrasında da lahanamızı boydan iki eşit parçaya bölünecek şekilde kesiyorum. İkiye böldükten sonra yine alt tarafında ortada kalan o sert kısımlarını mutlaka bir bıçak yardımıyla kesip çıkarmamız önemli. Şimdi lahanalarımızı ince uzun olacak şekilde keseceğim. İsterseniz daha küçük parçalara da bölebilirsiniz. Ancak bu tarif için ben kesinlikle kestiğim gibi yapmanızı öneririm. Çünkü hem görüntüsü şık oluyor hem de ince olduğu için içerisine ekleyeceğimiz malzemeleri tamamen içine çekip daha da bir lezzetli kıvam alıyor. Bu şekilde mor lahanamızın her iki tarafını da kesiyoruz. Kestikten sonra da lahanamızı genişçe bir kabımın içerisine aldım. Şimdi bunu limon tuzu ve tuzla beraber güzel ve iyi bir şekilde harmanlayacağım. Üzerine iki yemek kaşığı tuzumu döktüm. Tuzun üzerine de bir yemek kaşığı, yalnız yemek kaşığı böyle çok dolu olmayacak bir biçimde limon tuzumu ilave ediyorum. Bu aşamada isterseniz limon tuzu yerine normal limon da kullanabilirsiniz. Bu tarif için limon tuzu değil de limon kullanacaksanız orta büyüklükteki bir limon yeterli olacaktır. En önemli püf noktası burada bu şekilde çok iyi olacak bir biçimde ovalak harmanlamanız gerekiyor ki kara lahanamız rengini iyi bir şekilde değiştirebilsin.
Olduktan sonra on dakika beklettim. Şimdi mor lahanalarımız gördüğünüz gibi o kadar güzel renk aldılar ki bu şekilde öncesinde ovarak kavanozları yerleştirdiğinizde de kavanozların içerisinde çok fazla yer kaplamayacak. Bu yüzden de sonrasında dibe çöküp üzerinde suyu kalmayacak. Şimdi iki tane kavanoz aldım. Benim lahanam bir tane bir litrelik, bir tane de yarım litrelik kavanozlara yetecek kadar oldu. Lahanamızı kavanozlarımızın içerisine yerleştirirken hafifçe bastıracağız. Ancak çok fazla üzerine baskı uygulayarak birbirine iyice yapışmasını istemiyoruz ki içerisine sirkesine suyunu ilave ettiğimizde rahatlıkla lahanamızın her tarafı aynı şekilde renk değiştirebilsin istiyorum. İlk kavanozuma bu şekilde lahanamı yerleştirdikten sonra yarım litrelik olan kavanozumu alıyorum. Kalan lahanalarımın tamamını da bu kavanozuma yerleştireceğim. Eğer daha büyük lahanadan yine aynı şekilde lahana turşusu yapacaksanız o zaman tuz ve limon tuzu miktarını aynı şekilde sirke miktarını da arttırmanız gerekecektir. Kavanozlarıma almış olduğum lahanalarımın üzerine şimdi sarımsaklarını yerleştireceğim. dört diş büyük sarımsağım vardı. Bu sarımsaklarımı soyup birkaç parçaya böldüm. Kavanozlarımın üst kısmına sarımsaklarımı yerleştiriyorum. Sarımsakların üzerine bir litrelik kavanoza bir çay bardağı sirke, yarım olana da yarım çay bardağı olacak şekilde sirkemi ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Kalan kısmına da aldığı kadar su ilave ediyorum. Bu suyunuzun ya içme suyu olması ya da önceden musluk suyunuzu kaynatıp soğumuş olmasına dikkat ederek ekleyelim ki lahanamız gerçekten lezzetli bir hal alsın.
Sularımı kavanozlarımın içerisine döktükten sonra hafifçe şöyle üzerine parmağımla bir baskı uyguluyorum. Suları iyice içe kadar gitmiş mi diye. En üst kısmına da yarım yemek kaşığı iri salamura tuzumdan olacak şekilde aldım. Çok kısmını bir litreliğe, kalan az kısmını da yarım litreliğe ilave ediyorum. Eğer kabınızın içerisinde lahananızın suyu kaldıysa onu da kavanozlarınızın üzerine boşaltabilirsiniz. En son yoğurma kabında kalmış olan lahanalarımın suyunu ben üzerine ilave ettim. Fark ettiyseniz zaten o ovuşturmadan kalan limon tuzları da kavanozumun üzerinde belirdi. Kavanozlarımızın kapağını hava almayacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Sonrasında bu kavanozlarımızı ters çevireceğiz. Bu haliyle üç gün dolapta beklemesi yeterli. üç gün sonrasında çıkarıp rahatlıkla tüketebilirsiniz. Kara lahanam üç günün sonunda karşınızda gördüğünüz gibi şahane bir şekilde renk değiştirdi ve o kadar enfes bir lezzeti oldu ki gerçekten böyle lokantalara gittiğimizde şöyle bayılarak yediğimiz o enfes lahana turşusunu sizler de bu şekilde evlerinizde rahatlıkla yaparak sevdiklerinizle tüketebilirsiniz. Son olarak ne diyoruz? Deneyen herkese hem afiyet olsun hem kolay gelsin. Yeni bir Lezzetli Tam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.